Arkadaşlar, LGS'de 5. 6. ve 7. sınıftan bazı konuları bilmeden, temelini oturtmadan girdiğimiz zaman bazı şeyler eksik kalabiliyor. Bu konular hangileri ve ders ders ilerleyeceğimiz şekilde bir video serisi çekmek istedim. İlk dersimiz Türkçe ile başlayalım. Konuları analiz ettim, baktım hangi konular LGS'de karşıma çıkıyor. Sözcükte anlam, cümlede anlam, paragrafta anlam, dil bilgisi, fiil çatısı, fiiller, cümlenin ögeleri, sözcük türleri, anlatım bozuklukları, ses bilgisi, yazım kuralları, metin türleri. Arkadaşlar, bunların hepsi Türkçe'de karşımıza çıkmaktadır. Bu yüzden lütfen yaz tatillerini bu konulara da ağırlık vererek geçirebilirsin. Bir diğer ders videosunda görüşmek üzere.